Papazlar demişler ki bir adam çıktı, Hristiyanları yoldan çıkarıp Müslüman yapıyor. Küfrediyorlar İmam Şafii'ye. İmam Şafii'ye düşmanlık ediyorlar. Diyorlar ki gidelim bu adamı rezil edelim. otuz kırk tane papaz geliyor İmam Şafii'nin memleketine. Bir de evliyalığını anlatıyorum. Bu ilmiydi, altı yüz farklı mana. Bir de evliyalığını söyleyeceğim. Papazlara derenin kenarında randevu veriyor. Papazlara diyor ki şu derenin kenarında beni bekleyin diyor. Oraya geliyor. Omuzuna böyle atmış seccadeyi. Geliyor mübarek. Dağları yerinden oynata oynata öyle bir heybet. İmam Şafii benim gibi bir adam değil ha. Adam gibi adam yani. Onun gördüğünde hücrelerin titrer. O öyle bir Allah dostu. Papazlara diyor ki işte bizim sana soru soru bekleyin diyor. Seccadesini derenin üstüne seriyor. Çıkıyor seccadenin üstüne, hadi sorun bakalım diyor. Böyle de bir keramet sahibi. Oradakiler papazlar da İmam-ı Şafii'yi rezil etmeye gelenler de Müslüman oluyor elhamdülillah. Bu adam diyor ki İmam-ı Azam için, ben diyor Küfe'ye gittiğimde, Bağdat'a gittiğimde, İmam-ı Azam'ın şehri, onun kabri orada olduğu için kendi içtihatlarımla amel etmeye haya ediyorum. İmam-ı Azam'ın fetvalarıyla yaşıyorum oradayken diyor.